Gazi Üniversitesi öğrencileriyle beraber parklarımızda ekonomik ömrünü yitirmiş ürünlere burada yeniden işlev kazandırdık. Beğendiğimiz ürünleri parklarımızda kullanacağız.
Ankara'nın parklarına öğrencilerimiz kendi tasarım katkılarını sunmuş oldular. Belediyemiz de bununla ilgili çok ciddi bir teknik destek ve malzeme desteği verdi.
Öğrenciler burada bir fiil ustalarla beraber projelerini yapması çok önemli.
Toplumu müziği yaklaştırmayı düşünüyoruz.
Üç kişi öyle oturmaya devam edebiliyor. Burada oturacak tek kişi.
Biz burada aslında üretimi öğrendik.
Güzel bir proje ortaya koyduk.
Buradan bitiş noktasına kadar kırmızı alandan labirenti ve engelleri
Şeyler, ahşap parçaları da zaten.
Diğerleri aynı pozisyonda uzun süre duruyor.
Gelen hareketi sen mi yapacaksın?
Ben yapacağım.